Böyle oluyor işte, anlıyor musun? Ben hep fotoğraflarda mutlu olacağım.
Şu an çok saçma bir şey oldu Valesing.
Neyse ya. Ne oldu? Ne sorun yaşadın?
Kameran yok. <laughs> Kameran yok.
Kameram mı yok?
Evet, kameran yok. Sen yoksun yani.
Bozdun mu?
Bozdu.
Nasıl bozdun?
Seni tekrar eklemem gerekiyor. Bir dakika.
Aa, eklesene beni tekrar.
Seni nasıl özel...
Kalbine de ekleme şansın varsa orada bir ekle, ekleme yapsana.
Arkadaşlar... Ya Valesing bir sus ya. Bir sus bir dakika ya. Şurada bir ayarlama yapmaya çalışıyorum ya.
Ya
Neler söylüyorsun?
ne yapayım? Tutamıyorum ki kendimi.
<laughs> Arkadaşlar bu arada Vales hani bir sus bir sus diyor ama Vales benim çok sevdiğim bir arkadaşım yani. O yüzden bizim aramızda bunların şeyi olmuyor yani. Siz kendiniz biliyorum belki diyorsunuz ama pencere yakalama. Pencere yakalama mı veriyordum Valesing?
Evet.
Tamam şu 3. Yo gelmedi. Dur pencere yakalama 3'ü. Ya arkadaşlar tam bir özürlüyüm şu an bu konuda.
Yakala. Hiçbir şey yakalayamıyorsun, bari onu yakala.
Nasıl yani?
Başta hiç anlamıyorsun bazen. Yakalayamıyorsun.
Bazen mi?
Evet, bazı şeyleri yakalayamıyorsun. Yakala.
Hii, bu ne? Bir dakika. Ne verdim ben yayına?
Ne yaptın?